iki bin yirmi yılında yaşanan felaketler tüm dünyayı etkisi altına aldı. iki bin yirmi küresel, sosyal ve ekonomik bozulmaya ve dünya çapında yaşanan büyük gerginliklere sahne oldu. iki bin yirmi felaketleri Avustralya'daki orman yangınlarıyla başladı. iki bin on dokuz yılının Haziran ayında başlayan ve iki bin yirmi yılında da devam eden Avustralya orman yangınlarında yirmi sekiz insan ve yaklaşık bir nokta yirmi beş milyar hayvan öldü. Ayrıca sekiz milyon hektarlık alana yayılan orman yangınları yaklaşık iki bin beş yüz evin kullanılamaz hale gelmesine neden oldu. üç Ocak günü bir suikast dünya gündemine bomba gibi düştü. A B D, İranlı General Kasım Süleymani'yi düzenlemiş oldukları suikastte öldürdü. Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani, Bağdat'ta insansız hava aracıyla yapılan saldırıda öldü. İran'da üç gün boyunca yas ilan edildi. Süleymani'nin cenazesindeki kalabalıkta ve olaylarda elliden fazla insan hayatını kaybetti. Bu olay yılın ilk savaş tehdidi olarak akıllarda yer etti. yedi Ocak'ta yüz yetmiş altı kişiyi taşıyan Ukrayna'ya ait bir yolcu uçağı, İran'ın başkenti Tahran'dan Ukrayna'nın başkenti Kiev'e giderken İmam Humeyni Havalimanı yakınında düştü. Kazada yüz yetmiş altı kişiden kurtulan olmadığı açıklandı. on Ocak tarihinde ise Türkiye'nin girişimleriyle Suriye'nin İdlib kentinde ateşkese ilişkin önemli bir adım atıldı. Türkiye ve Rusya, İdlib'de on iki Ocak saat sıfır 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 birden itibaren ateşkes konusunda mütabakata vardı. Tarihler on bir Ocağı gösterdiğinde ise Fransa'da sokaklar karıştı. Fransa'da Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yönetiminin emeklilik reformuna karşı başlatılan grevler ülkede hayatı felç etti. Polisle göstericilerin çatışması sonucu Fransa sokakları adeta savaş alanına döndü. yirmi sekiz Ocak'ta ise A B D Başkanı Donald Trump, Filistin'i yok sayan ve İsrail'in hukuksuz işgallerini meşrulaştırmayı amaçlayan sözde barış planını ilan etti. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır, Filistin davasını yok sayarak anlaşmayı olumlu karşıladı.
dört Şubat iki bin yirmide Yunanistan'da kamp şartlarından memnun olmayan mülteciler şehir merkezine yürümek istedi. Polis, kadın ve çocukların bulunduğu gösteriye biber gazı ve ses bombasıyla müdahale etti. Tarihler on Şubat'ı gösterdiğinde ise Suriye'de Esad rejimi İdlib'de barışın tesisi için bulunan Türk askerlerine saldırdı. Hain saldırıda beş Mehmetçik şehit oldu, beşi de yaralandı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada saldırının hemen ardından bölgedeki rejim unsurlarının ateş altına alındığı duyuruldu. yirmi sekiz Şubat'ta İdlib'deki saldırılarda otuz üç Mehmetçik şehit oldu. Türkiye ise gereken cevabı rejim güçlerini yoğun ateş altına alarak verdi. Mart ayının ilk günlerine gelindiğinde ise Suriye'de Türk uçaklarına taarruz eden Esad rejimine ait iki Su yirmi dört tipi uçak düşürüldü. Bahar Kalkanı Harekatı kapsamında dokuz köy rejim güçlerinden alındı. dört Mart Göçmenlere gerçek mermilerle ateş açan Yunanistan, sınırdaki asker sayısını artırma kararı aldı. beş Mart Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İdlib'deki gelişmeleri ele almak üzere Moskova'daki zirvede bir araya geldi. İkili zirve öncesi iki saat kırk dakika baş başa görüştü. on Mart'ta ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, darbeci Hafter'le bir araya geldi. Hafter, görüşme sonrası Libya'da ateşkes sağlayan anlaşmayı imzalamayı kabul etti. on beş Mart İdlib'de M dört karayolunda kara ve hava unsurlarının katılımıyla ilk Türk-Rus Birleşik Kara Devriyesi icra edildi. altı Nisan A B D'nin Florida eyaletindeki havalimanının otoparkında yangın çıktı. Park halindeki üç bin beş yüzden fazla kiralık araç yandı. on dokuz Nisan Libya'da Ulusal Mütabakat Hükümeti, darbeci Hafter'in kalesi olarak görülen Terhune kentine operasyon başlattı. yirmi beş Nisan Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'de ilk teravih namazı koronavirüs salgını nedeniyle tedbirler alınarak kılındı. Namaza yalnızca görevli memurlar katılabildi. yirmi sekiz Nisan Terör örgütü Y P G, Afrin'de sivilleri katletti. Teröristlerin bomba yüklü yakıt tankeriyle düzenlediği saldırıda on biri çocuk, kırk masum sivil hayatını kaybetti. Yine yirmi sekiz Nisan'da A B D Savunma Bakanlığı Pentagon'dan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Pentagon, U F O görüntüleri olduğunu iddia ettiği görüntüler paylaştı.
on bir Mayıs İran donanmasına ait bir savaş gemisi Umman Körfezi'ndeki tatbikat sırasında yine İran'a ait başka bir savaş gemisini yanlışlıkla vurdu. Kazada on dokuz denizci hayatını kaybetti. on altı Mayıs Ruanda'da bin dokuz yüz doksan dörtte yaşanan soykırımın sorumlularından Felicien Kabuga yirmi beş yıl sonra Paris'te yakalandı.
Right. His nose.
Tarihler yirmi beş Mayıs'ı gösterdiğinde ise Afro-Amerikan vatandaş George Floyd'un gözaltına alınırken polis tarafından boğularak öldürülmesi ülkeyi infiale sürükledi. Olayların üçüncü gecesinde bir polis merkezi ateşe verildi. Floyd'un boynuna dizini basarak ölümüne sebep olan polis ise tutuklandı. otuz Mayıs SpaceX ve NASA ortaklığıyla önemli bir ilk gerçekleşti. İki NASA astronotu SpaceX roketiyle Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru yola çıktı. bir Haziran Amerika Birleşik Devletleri'nde ırkçılık karşıtı protestolar ülkenin dört bir yanına sıçradı. Ülkenin en büyük şehirlerinden biri olan Chicago'da bir benzin istasyonu ateşe verildi. Polisle göstericiler arasında çıkan olaylarda on altı kişi öldü, otuz kişi de yaralandı. dört Haziran Libya ordusunun darbeci Hafter'e karşı başlattığı operasyonda çok önemli bir zafere imza atıldı. Ülkenin güneyinde ve doğusunda ilerleyen hükümet güçleri stratejik öneme sahip Trablus Havalimanı'nı Hafter güçlerinden geri aldı. dokuz Haziran Gökbilimciler binlerce ışık yılı uzaklıkta Dünya ve Güneş'in yansıması olarak adlandırılan bir keşfe imza attı. üç bin ışık yılı uzaklıkta bulunan gezegen ve yıldızın birçok özelliğinin Dünya ve Güneş'e benzediği açıklandı. yirmi bir Haziran Dünyaca ünlü Türk kalp cerrahı Mehmet Öz'ün ismi Hollywood'daki Şöhretler Yolu kaldırımına yazıldı. Doktor Öz, Şöhretler Yolu'na adı yazılan ilk Türk olarak tarihe geçti. iki Temmuz Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in iki bin otuz altıya kadar devlet başkanlığı yapmasına imkan sağlayan ve ülkenin siyasi sistemini değiştiren anayasa değişikliği için yapılan referandumda halkın yüzde yetmiş yedi nokta doksan ikisi evet oyu kullandı.
on dört Temmuz Azerbaycan, Ermenistan'ın saldırı girişimine sert yanıt verdi. Ermenistan ordusuna ait yüz asker öldürüldü, birçok zırhlı araç ve Ermenistan mevzisi yok edildi. yirmi üç Temmuz Çin, Mars'ta incelemelerde bulunmak üzere ilk keşif aracını başarıyla fırlattı. Aracın kızıl gezegene elli beş milyon kilometrelik yolculuğunun yedi ay süreceği açıklandı. dört Ağustos Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta tarihin en büyük patlamalarından biri yaşandı. Limanda patlayıcı amonyum nitrat maddesinin bulunduğu bölümde meydana gelen patlama nedeniyle yüzlerce kişi hayatını kaybetti, binlerce ev yıkıldı, binlerce araç kullanılamaz hale geldi. altı Ağustos Beyrut'ta yaşanan korkunç patlamanın ardından Fransa Cumhurbaşkanı Macron kenti ziyaret etti. Ancak Beyrutlular Macron'u protesto ederek karşıladı. sekiz Ağustos Korkunç bir patlamayla sarsılan Lübnan'ın başkenti Beyrut'u Türk heyeti ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bulunduğu heyet coşkuyla karşılandı. on Ağustos Belarus'ta aylar sürecek protestoların fitili ateşlendi. Halk seçimlerde Devlet Başkanı Lukashenko'nun sandıktan birinci çıkması üzerine sokaklara döküldü. Amerika Birleşik Devletleri'nde ikinci Floyd vakası yaşandı. Wisconsin eyaletinde polisle tartışan siyahi Jacob Blake aracına bindiği sırada sırtından vuruldu. Yaşananların sosyal medyada yayılması üzerine yüzlerce gösterici sokaklara döküldü. yirmi dokuz Ağustos Tesla ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk, mikroçiple beyin kontrolü sağlayacak bir teknolojinin tanıtımını yaptı. Yeni tasarımla insan ve bilgisayar arasında doğrudan bağlantı kurulabileceği duyuruldu. Eylül ayının ilk günlerinde bir Eylül'de Doğu Akdeniz'de gerginliğin tırmandığı bir dönemde A B D'den tepki çeken bir adım geldi. A B D, Güney Kıbrıs'a otuz üç yıldır uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı. altı Eylül Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı unsurları Akdeniz Fırtınası tatbikatına başladı. Tatbikat, Türkiye'den hava, deniz ve kara havacılık unsurlarının da katılımıyla gerçekleşti.
yedi Eylül, İstanbul'daki Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda katledilen Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı hakkında ülkesinde yürütülen davada karar açıklandı. Cinayetle yargılanan sekiz kişiye hapis cezası verilirken, cinayete ortak olan diğer yedi kişiye hiçbir ceza verilmedi. Bu karara Birleşmiş Milletler'den sert tepki geldi.
Himself has admitted.
dokuz Eylül, Yunanistan'da on iki binden fazla sığınmacıya ev sahipliği yapan Moria mülteci kampı alevlere teslim oldu. on beş Eylül, Rumlara otuz üç yıllık silah ambargosunu kaldıran A B D, bölgeyi yakından ilgilendiren bir karara daha imza attı. Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle askeri işbirliği anlaşması imzaladı.
Probably, I think I could say ever.
yirmi bir Eylül, Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen oturuma telekonferansla katıldı. Video mesajında Erdoğan, Türkiye'nin dünya çapında yürüttüğü yardım faaliyetlerinden bahsetti, Birleşmiş Milletler'de değişimin gerekli olduğuna vurgu yaptı.
Diyalog ve işbirliğini tesis etmeye yönelik çağrımızı burada tekrarlamak istiyorum.
yirmi iki Eylül, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn, İsrail'le normalleşme anlaşması imzaladı. Arap Birliği, Filistin davasına ihanet eden o anlaşmaları destekledi.
العملية العسكرية التي تقوم.
beş Ekim, Azerbaycan ordusu işgal altındaki Dağlık Karabağ'a girdi. Kurtarılan köylerde yıllar sonra ezan okunmaya başlandı. yedi Ekim, Moskova'ya giderken zehirlenen Rus muhalif siyasetçi Alexei Navalny, kendine geldikten sonra ilk kez kameralar karşısında röportaj verdi. Navalny, Rus istihbarat servisi üyeleri tarafından zehirlendiğini iddia etti. sekiz Ekim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uzun bir hasretin sonuna gelindi. kırk altı yılın ardından kapalı olan Maraş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersin Tatar'ın katılımıyla kademeli olarak açıldı. on bir Ekim, Ermenistan, Azerbaycan'la varılan ateşkesin üzerinden yirmi dört saat geçmeden yine sivilleri hedef aldı. Gece saatlerinde Gence'ye füze saldırısı düzenleyen Ermenistan ordusu, sivillere ait yerleşim yerlerini vurdu. dokuz sivil hayatını kaybetti, otuz dört kişi de yaralandı. on dört Ekim, Yunanistan'da neonazi örgütü Altın Şafak'ın liderlerine ve üyelerine ceza yağdı. Avrupa Parlamentosu'nda yaptığı konuşma sırasında Türk bayrağını yırtan milletvekili de ceza alanlar arasında yer aldı.
on yedi Ekim Ermenistan ordusu bir kez daha sivilleri hedef aldı. Gence ve Mingeçevir'e füzelerle saldırdı. yirmi beş Ekim Hakkındaki yolsuzluk suçlamaları nedeniyle İsrail Başbakanı Netanyahu'nun istifası için düzenlenen gösteriler on sekizinci haftada da devam etti. Suç Başbakanı yazan tişörtler giyen binlerce İsrail vatandaşı Netanyahu'nun konutu önünde toplandı. yirmi altı Ekim İslamofobiyi körükleyen Macron'a dünyadan tepki yağdı. Pek çok ülkede günlerce protesto gösterileri düzenlendi. Yapılan eylemlerde Macron'a sert tepki gösterildi. üç Kasım Amerika Birleşik Devletleri'nde halk başkanlık seçimleri için sandık başına gitti. Demokrat aday Joe Biden seçimin galibi oldu. A B D Başkanı Donald Trump ise seçimlerde usulsüzlük yapıldığını ileri sürdü. Ülke son yüz yirmi yılın en yüksek katılım oranına sahip başkanlık seçimine tanıklık etti. sekiz Kasım Azerbaycan ordusu stratejik öneme sahip Şuşa kentini işgalden kurtardı. Müjdeyi Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev duyurdu. Şuşa'nın işgalden kurtarıldığı haberini alan Azerbaycanlılar kutlamalar için meydanlara çıktı. on Kasım Azerbaycan ve Ermenistan vardıkları anlaşmayla Dağlık Karabağ çatışmasına son verdi. otuz yıllık işgale son veren süreçte Azerbaycan ordusunun cephedeki başarıları etkili oldu. on bir Kasım Azerbaycan'a saldırdıktan sonra büyük yenilgi alan Ermenistan siyasi bunalıma sürüklendi. Ateşkesin Erivan'ın aleyhine olduğunu savunan binlerce gösterici başarısızlıkla suçladıkları Başbakan Nikol Paşinyan'ı istifaya çağırdı. on üç Kasım Azerbaycan ordusunun işgalden kurtardığı Dağlık Karabağ'ın sembol şehri Şuşa'da yirmi sekiz yıl sonra cuma namazı kılındı. Şuşa'dan ezan sesleri yükseldi.
on beş Kasım Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti esnasında tarihi anlar yaşandı. Erdoğan, kırk altı yılın ardından açılan Maraş bölgesini ziyaret etti. on yedi Kasım SpaceX'in dört astronotlu yeni fırlatılan kapsülü yirmi yedi saatlik uçuşun ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştı. dört astronot uzay istasyonunda sevinçle karşılandı. yirmi yedi Kasım İran'ın nükleer programının kilit isimlerinden olan Muhsin Fahrizade suikast sonucu hayatını kaybetti. yirmi sekiz Kasım Fransa'nın başkenti Paris'te polis şiddeti ve küresel güvenlik yasa tasarısını protesto etmek için on binlerce kişi sokaklara döküldü. Protestocularla polis arasında şiddetli çatışmaların yaşandığı gösterilerde Paris sokakları adeta savaş alanına döndü. bir Aralık İran'da nükleer fizikçiye yönelik suikastin ardından Tahran yönetimi ilk adımı attı. İran Meclisi nükleer faaliyetlere hız kazandırmayı öngören tasarıyı onayladı. üç Aralık Bugüne kadar Ermenistan'ın sivil katliamlarına sessiz kalan Fransa büyük bir skandala daha imza attı. Fransa Ulusal Meclisi sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin tanınması yönünde karar aldı. dokuz Aralık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hükümet kuruldu. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın yetki verdiği Ulusal Birlik Partisi Genel Başkan Vekili Ersan Saner Başkanlığında yeni hükümet kuruldu. on Aralık Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleşen Zafer Günü törenine katıldı. Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev büyük bir coşkuyla karşılandı.
Karabağ Azerbaycan'dır.
on beş Aralık Amerika Birleşik Devletleri'nde beş yüz yirmi sekiz delegeden oluşan Seçiciler Kurulu, Joe Biden'ı ülkenin kırk altıncı başkanı olarak resmen onayladı. on yedi Aralık Mısır Cumhurbaşkanı Sisi, Harp Akademisi öğrencilerine hitap etti. Ancak konuşmasını kurşun geçirmez bir camın ardından gerçekleştirdi. O sırada kayda geçen fotoğraflar Mısır'da geniş yankı uyandırdı.